Serbestiyet YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün konuğumuz Dicle Üniversitesi'nden Sayın Vahap Coşkun. Vahap Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii bugün 22 Mart, biz bugün bu kaydı alıyoruz. Dün 21 Mart'ta Nevruz kutlandı. Türkiye'nin birçok yerinde, aynı zamanda Kürdistan'ın birçok noktasında Nevruz kutlamaları vardı. Siz de Diyarbakır'daki o büyük kutlamadaydınız, değil mi? Oradaydınız.
Evet, evet. Evet, Nevroz alanındaydım ben de.
İlk önce
Evet, canlı takip ettim bütün kutlamaları.
Evet, canlı takip ettiniz. İlk önce size alandan gözlemlerinizi sorabilir miyim? Çünkü yoğun, yağışlı bir hava vardı ama buna rağmen yoğun bir katılımla gerçekleşti. Alandaki gözlemleriniz nelerdir?
Evet, yağışlı bir gündü dün Diyarbakır'da ama buna rağmen çok coşkulu bir katılım vardı. Şehrin her tarafından birçok insan, binlerce insan geleneksel kıyafetlerini giyerek bu <clears throat> Nevruz kutlamalarına katıldılar. Çok alan çok yoğundu. Kitlede de bir coşku vardı. Diğer taraftan en önemlisi herhangi bir sıkıntı olmadan bu Nevroz kutlamaları yapıldı. Alanda herhangi bir olay meydana gelmedi. İnsanlar tam Nevroz'un ruhuna uygun olarak bayram tadında bunu kutladılar. Ve bu özellikle seçimlere giderken burada toplanan kalabalık da muhtemelen DEM Partisi için bir moral de olmuştur.
Evet, tabii bu Nevruz kutlamasına damga vuran isim Leyla Zana oldu. Leyla Zana yıllar sonra aslında bir alanda topluluklara hitap etti, insanlara hitap etti ve bazı önemli şeyler söyledi.
Evet.
Bunları ben kısaca izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Ardından size sormak istiyorum. Leyla Zana dedi ki 1993'te Öcalan ilk kez barış yolunu ve yöntemlerini konuşmaya başladı. Bu yolun bir daha açılmasına hazır mısınız dedi. Sonra bunu meydana iki kez hatta üç kez size soruyorum evet mi evet mi diyerek sordu. Bir başka konuşmasından bir başka noktada şöyle bir şey söyledi. Bir yandan CHP, bir yandan AKP, diğer yandan MHP, Kürtlere yaptıklarımızdan Kürtler razı ki bize destek veriyor diyorlar. Ama biz irademizi sadece kendimiz için kullanacağız dedi. Tabii uzunca bir konuşmaydı ama bu iki nokta çok konuşuldu, tartışıldı. Ben size programımızın da formatı gereğince şöyle sormak istiyorum. Leyla Zana niye bunları söyledi?
Sizce?
Evet, iki bağlamı var bunun. Bir tanesi yerel seçimler. Zaten CHP, AK Parti ve MHP'nin ismini geçirdiği bölümde, konuşmasının bu bölümünde yerel seçimleri anarak başladı bu konuşmaya ve Türkiye'de Kürtlerin haklarına ulaşmamalarının veya Kürtlerin baskı altında tutulmalarının en önemli nedeninin de Kürtlerin bu kendilerini baskı altında tutan, haklarını tanımayan partilere verdiği destek olduğunu ifade etti. O nedenle Kürtlerin bu partilere artık bir destek vermemelerini, iradelerini kendileri için kullanmalarını salık verdi. Şimdi bunun tabii yerel seçimlerle çok yakından bağlantısı var. Özellikle büyük şehirlerde Kürt seçmenlerin yapacakları tercih seçimleri kimin kazanacağı ve kimin kaybedeceği noktasında çok belirleyici olacak. Burada Leyla Zana açık bir şekilde Kürt seçmenlerin herhangi bir biçimde başka partilerin hesaplarıyla ilgilenmemesini, kendilerine oy vermesini, dolayısıyla burada bir nevi tarafsız kalmasını istedi. Aslında bu 2019'da Abdullah Öcalan'ın İstanbul seçimleri için yapmış olduğu tarafsız kalın çağrısıyla benzer bir içerik taşıyordu. DEM Partililerin işte CHP ile AK Parti arasında yarışın kıyasıya geçtiği yerlerde herhangi birisinden yana bir tavır almaması gerektiğini söyleyen bir dildi bu. Hiç kuşkusuz bu özellikle büyük şehirlerde, bilhassa İstanbul'da DEM Partililerden oy beklentisi olan CHP için rahatsız edici bir söylem. Yani CHP bundan rahatsız olmuştur. CHP yönetimi bu ifadelerden kızmıştır. Bir taraftan AK Parti için ise bu daha rahatlatıcı bir söylem. Çünkü onlar <clears throat> DEM seçmenlerinin kendilerine oy vermezseler bile CHP'ye oy vermemeleri, oy vermemeleri halinde seçimin kendi lehlerine dönüşeceğini düşünüyorlardır. Dolayısıyla bu sözler aslında seçmene biz kendi işimize bakalım, CHP ile AK Parti arasında büyük şehirlerde cereyan eden rekabete dahil olmayalım, kendi gündemimizin peşinde koşalım ve bunun üzerinden yeni bir siyaset üretelim diyen bir dildi.
Evet. Peki siz bireysel olarak DEM Parti'nin bu seçim stratejisini, daha doğrusu Leyla Zana'nın dile getirdiği bu stratejiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce Kürt siyaseti açısından doğru yol bu mu?
Şimdi tabii bu çağrının seçmen tarafından nasıl karşılanacağı önemli. Önemli bir husus bu. Yani 2019 seçimlerinde de Öcalan bu yönde bir çağrı yapmıştı ama o zaman seçmen bu çağrıya çok kulak asmamıştı. Benim görebildiğim şöyle bir tablo var. Özellikle büyük şehirlerde Kürt seçmenlerin, DEM Partililerin hükümet karşıtlığı, AK Parti karşıtlığı halen son derece güçlü. Dolayısıyla seçimlerde kendilerinin iddialı olmadıkları yerlerde muhalefetin seçimi kazanması noktasında halen bir irade taşıyorlar. Dolayısıyla DEM Partililerin, DEM Parti'ye oy veren seçmenlerin ben bu seçimde önemli bir kısmının İstanbul'da mesela Ekrem İmamoğlu'nu destekleyeceğini, ona yöneleceğini düşünüyorum. Şimdi bu siyaset, Leyla Zana'nın ifade ettiği siyaset bir üçüncü yol siyaseti. Yani iktidar ile muhalefet arasında herhangi birine angaje olmadan DEM Parti'nin kendi yolunu çizmesini işaret eden bir siyaset. Aslında 2023 seçimlerinden sonra DEM Parti de böyle bir karar aldı ama bunu tam anlamıyla hayata geçirmedi. Bu burada bir takım sıkıntılar meydana geldi. O nedenle bu siyasetin özellikle Türkiye'nin batısında, büyük şehirlerde yaşayan DEM Partilileri çok ciddi bir şekilde ikna edeceğini, bu aşamada ikna edeceğini düşünmüyorum. Ve DEM Partili seçmenlerin önemli bir kısmının dediğim gibi İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini düşünüyorum.
Evet. Bir de şöyle bazı tezler dillendiriliyor. Hani eğer İstanbul'da belli bir oy oranına ulaşırsa DEM Parti ya da işte Türkiye'de belli bir oy oranına ulaşırsa bu Türkiye'de Kürtler açısından, DEM Parti açısından daha özgür bir ortam yaratır gibi tezler var. Siz bu görüşe katılıyor musunuz?
Tabii İstanbul seçimleri iktidar için son derece önemli. AK Parti sembolik bir anlam ifade eden İstanbul'u kazanmak için elindeki bütün kozları ortaya koyacaktır. Ama ben hani Kürt meselesinde bir yumuşama sürecine girmesi, hatta bunun da ötesinde bir diyalog, bir müzakere sürecine girmesinin salt İstanbul seçimleriyle bağlantılı olduğu kanaatinde değilim. Bu daha genel bir bakışı gerektiren bir sorun. Türkiye'nin Irak siyasetini ve özellikle Türkiye'nin Suriye siyasetini çok yakından ilgilendiren bir durum. Eğer Türkiye'nin Suriye siyasetinde bir değişiklik olmayacaksa, Türkiye orada PYD ile herhangi bir uzlaşma zemini üretmeyecekse, şu andaki durumunu olduğu gibi muhafaza edecekse, pozisyonunu koruyacaksa, burada ciddi bir siyaset değişikliğini beklemek bence son derece güç. O nedenle bu çok hani Keskin bir değişim, Kürt meselesinde keskin bir değişimin salt İstanbul seçimleriyle ilintili olduğunu düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederiz Vahap Bey değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.
İyi günler diliyorum.